Merhabalar. Bugünkü konumuz ortopedik onkoloji. Onkoloji kanserle uğraşan tıp bilimidir. Ortopedik onkoloji bütün onkolojinin içerisinde çok küçük bir yer kaplamasına rağmen olduğu zaman gerçekten hem hastayı hem hekimi uğraştıran çok ciddi problemlere yol açabilen durumlardır. Ortopedik onkolojide kemik ve yumuşak doku dediğimiz kas, fibröz doku, sinir, damar ve onların hepsinin tümörleriyle ilgileniyoruz. Burada toplumda en çok korkulan şey tümör ne demek? Tümör deyince herkes kanser olduğunu zannediyor. Tümör Latince kitle demek, şişlik demek, yumru demek. Tümörün iyi huylusu var, kötü huylusu var. İyi huylu tümörler kanser değildir. Kötü huylu tümörler de kanser olarak değerlendirilir. Kanser genellikle daha batın içindeki organlarda ve başka organlarda gözükendir. Ama ortopedik onkolojide genellikle sarkom terimini kullanıyoruz. Biz sarkomları da düşük grade'li, yani düşük dereceli, yüksek dereceli olarak ikiye ayırıyoruz. Bir de bunların metastazlı olanları, yani diğer vücudun başka organlarına ilk çıktığı yer değil de başka bir organda da görülmesine bağlı olanları da metastatik sarkomlar diyoruz. 3 tür sarkom olduğunu söylemiş olduk. Peki iyi huylu tümörler neler? İyi huylu tümörler de latent dediğimiz sessiz tümörler, aktif dediğimiz canlılığı olan etrafına biraz zarar vermiş tümörler, agresif dediğimiz tümörler var. Bunlar da etraftaki dokuyu harap ederek, hatta bazı türlerinde akciğere metastaz yaparak ama ölümcül olmayan tümörlerdir. İyi huylu tümörler ve kötü huylu tümörler. Çok önemli nokta bu. Her tümör kanser değildir. Her tümör öldürücü değildir. Ki sarkom bile olsa, sizi halk arasında kanser dediğimiz bizim için kullandığımız terminolojideki sarkom bile olsa, sarkomlar da artık radyoterapinin, kemoterapinin ilerlemesi, cerrahi tekniklerin çok fazla tecrübe kazanmamız, onlardan sonra gerçekten sağ kalım, 5 senelik sağ kalımlarımız %70'lere 80'lere kadar çıkan oranlarda sağ kalımlar, hayatta kalmalar meydana geliyor. Peki biz bu sarkomlarda neyi hedefliyoruz? 1. Önce hayat. 2. Sonra ekstremiteli yani uzuvlu hayat. 3. Uzvu hareket ettirebildiği fonksiyonel ekstremiteli hayat olarak dağılabiliyoruz. Yani bizim esas amacımız önce bu sarkomlarda hayata çocuğu veya erişkini, kimse eğer bu hastalığa maruz kim kaldıysa ona hayatını bir şekilde idame ettirmesini sağlamaktır. Bu kısa girişten sonra başka videolarda tek tek bunları açıklayacağız. Herkese teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere.